Evet, bugün sizlerle birlikte The Battle Cats oyununa devam ediyoruz. Nereden vakit geçti, evet. Hatta bayağı bir vakit geçti. Kaç yaşına gelmişsin? Devam ediyoruz. Tamam, ne demiş. Yeee, ne getirdik bize. Belki. Ha. Çegem değişmiş mi? O bu ne? Penza var. Ah. Evet, açalım. Pum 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 pum. Bu ne? Fena bir şey çıktı olması. Biraz para olması. Hürriyet. Ne diyor? Unuttum ben. Sen unuttum. Nasıl unuttum ya? Bir şey Hürriyet'te. Ya, yapacak bir şey kalmadı ki. Görünmüyordu. Şimdi çünkü ben şunu geçtim. Boş zamanlarda. Artık bu nasıl bir şeyse artık. Bu gelişemiyordu. Geliştiremiyoruz. Tek sıkıntı o. Ha doğru, bu da vardı değil mi? Unutmuşum ya dalgınlıkla. Bunu hiç kullanmam. Hepinizi bu müthiş bir şey geldi. Onu yapsam zaten. Allah. Ya ben bunu ne mi? Tamam ya, siliyorum. Ben de her şeyi sildim. Bitti. Hepsi. Keşke bir tanesini alsaydım ya. Güzel acıdı. Ha, yanlış bir şey yaptım. Onun farkına bak. Evet. Son gelişme. Dediler, diğer yerimizi hiç bulamıyoruz. Evet. Bunlar bulunsun diğer yerde. Buyurun.
Evet. Bunu da kullan. Evet. Arttıramıyorduk ya. Tek arttırabildiğim şekilde bu. Tamam, oyuna devam edelim. Başlayabiliriz. Bir görev yapabiliyoruz. Değil misin? Bu muydu? Hayır. Neyse. Gitsin. Olsun. Fırdır. Evet. Kullanayım ya. Ne işime yarayacak ki? Kullan kullan. Ne diyor? Şöyle. Ha, oyuna devam ediyor. Edelim. Birleşik Krallık'ta kalmışız. İngiltere mi Birleşik Krallık? Tamam ya. İngiltere'de tamam. Tamam ya. Bir tane sorumsu bir şey gönder. Nasıl bir kelime artık bu? Rumsu. Aa, sıkıntı eder. Çok büyük hamle yaptım. Her neyse. Hiç olmazsa bayağı hızlı. Para kazanıyoruz. Bong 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 bong. Vuruyor kafanız. Kafanızı kafanıza vuruyor. Sıkıntı işte bu. Şey sıkıntı. Ben cidden çok büyükmüş. Onu fark ettim şimdi. Bir bin para biriktirmemiz gerekiyor diye düşündüm de gerekiyor, evet. Sıkıntı. Dayanmamız gerekiyor. Şu ana kadar. İlerletmemiz gerekiyor. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Güçlü bir takım kurmamız gerekiyor. İçine ne yapacağız? Ben iyi dayanamam abi. Azar azar. Azar azar harcayacağız. Biraz daha az kazanalım yani.
Aa, yine para ödeme. İlerletmeyelim. Tek amacım bu. İlerletirsek sıkıntı çünkü. Aa, hemen bunlar geçmeye bakalım. Az kaldı. D. Bekle. Evet. Geliştirdik ya. O yüzden daha da güçlü olur. Bir şey değişmedi. Her şey şu ana kadar gördüğünüz neredeyse her şey çıktı. Sadece köpek çıkmadı, yılan çıkmadı ve Akdeniz foku çıkmadı. Akdeniz foku dememin nedeni de onun Yunanistan'dan çıkması. Yunanistan demeyelim. Hangi denize bağlı? Akdeniz. Denizi de var. Ama Akdeniz foku da olabilir mi? Olamaz mı? Merak ettim. Olamaz gibi. Ama olabilir de. Emin değilim. Öyle de olmayabilir yoksa. Başka bir fok. Başka bir neden vardır. Tamam. Easy. Easy bir. Tamam, kazandık. Basit. Kolaydı. Easy. O yüzden çok pahalı yani. Diyecek bir şey kalmadı. Diyemiyorsunuz çünkü. Vardı. Doğru, bunu kullanmadı. Ha, bunu kuna göre yere yatarsın. Güzel. Kullanmadığımız ne var? Ne var, ne var, ne var? Bence bu bana pek bir işe yarıyormuş gibi yani. Onun yerine ne koyalım? Özel kedi. De için özel kedi sadece bu var ki. Olmamalı.
Her şey sıfırladım yaptım. Buradaydı değil mi? Evet. Bunu koyuyoruz. Ama ne hepsi deneyim puanına göreydi. Hı. Devam ediyoruz. Neresiydi burası? Aa, müzik de değişti. Noel Baba'm <laughs> varmış yani. <laughs> Çok komiyim ben de. Evet. Muhtemelen hasar vermek gerekiyor ama bu ya. Tek suta. Tavşan gelme. Tavşan gelmeseydin bari. Bekle, bekle ve başla. Rastgele birkaç şey gönderdim. Ha, güzelmiş bu. Beğendim. Genişten uzaktan vuruyor. Güzelmiş, güzel. Geç. Akdeniz var. Vermeyecek kaç şey geldi ama. Ama ben böyle yenebilirim belki. Tavşan. Zıp zıp zıplayan tavşan. Sek sek sekerek gidiyor. Tavşan. Tavşan. Aa, doğru. Full olmuş. Dolunca basayım. Tak. Evet. Tiş ve ani bekliyor dava. Dolunca basacağım. Bekle. Bekle ve bas. Evet. Şimdi beklettiğim ben de bilmiyorum. Aksiyon. Kreasyon. <laughs> Diyeceğiz. Aksiyon. Nasıl dediğim olan ya. Bu bölümde de bir tavşan geldi. Evet. Tavşan. Minik bir tavşan. Sekiyor karın üstünde. Noel Baba. <laughs> Sekiyor karın üstünde. İnsanlardan kat kat büyük yine. Akdeniz fokkerıyla, yaban domuzuyla yan yana gelmişler. Bir ordu kurmuşlar hep beraber.
Bir de cidden hayal edemiyorum. Aşırı güçlü. Aşırı aşırı güçlü yani. Kazandık. Evet, basit. Kazandık diyorum çünkü arkadan daha geliyor yani. Bu kadar ilerlemişiz. Evet, kazandık. Maç da bu kadar. Yani çok kısa sürdü ve çok tatsız oldu <laughs> bana göre. Hiç eğlenceli olmadı bu sefer. Dümdüz. Düz. Düz mantık. Yine ne geldi özel gidiyordu. Ne işte normalde böyle olmadı. Bu ne mesela? Ya ben burada gelmeyeceğim ya. Nerede diğerden? Evet, buna ne oldu? Tam yani geçtim, acıdım hadi yani. Tamam. Sonraki bölümde bunu geçeceğiz. Neden bahsettiğim bir şeye geçtiğini anlıyorsunuz çünkü anlarsınız işte. Bunu full geçtiğince mesela kar oluyor, duvar oluyor. Bunun gibi. O yüzden önemsiyorum bu kadar. Ki şeyler çıkabilir içine. Çıkabilir bak. Neden biliyorsun? Acaba dediğim gibi ya bayağı merak ediyorum. Marketten alabiliyor muyum? Olmuyor ya, minimum kadarmış. Yetmezdi zaten. Tamam ya, video da o kadar olsun. Video bayağı kısa oldu. Çok garipsedim bu durumu. Tamam ya, video bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kırmızı insanlardan katı ve büyük tavşanların olmadığı bir dünya dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Video bu kadardı. Görüşürüz.